Mustafa Şahin? Gel. Annesi babası Mustafa Şahin bu mu? Doğru mudur? Tamam. Bazen böyle Mustafa diyorum, başkaları çıkabiliyor da. Mustafa, bize ne yapacaksın?
Gangnam Style oynayacağım.
Gangnam Style müziğini bulamadık ama ona benzer bir müzik var. Sana bir müzik çalalım mı?
Evet.
Hazır mısın? Müzik geliyor. Oynayacak mısın? O zaman gönderin bakalım onun müziğini de. Bir, iki, üç. Jimnastikle karışık Gangnam Style.
난리 난리 나서 빨리 해. 있잖아 말이야, 너의 머리 허리 다리 종아리 말이야, Good feeling feeling good 부드럽게 말이야, 아주 그냥 헉소리 나게 악소리 나게 말이야. Damn girl, I'm a party mafia.
Durmuyor, durmuyor.
I'm a motherfucker gentleman. Motherfucker gentleman.
Mustafa'ya kocaman bir alkış gönderiyoruz. Mustafa, müthiş oynadın da ben yorulacaksın diye korktum. Yoruldun mu? Hiç yorulmuyor musun sen dans ederken? Ya inanılmazdın, hiç durmadın çünkü. Dedim ki Mustafa yorulmasın. Hemen sana da hediyelerini veriyorum. Kitabın ve katılım sertifikan.